bin beş yüz otuz sekiz yılında Preveze kıyılarında başlayan bu efsanevi deniz muharebesi, Osmanlı donanmasının gücünü ve kararlılığını gözler önüne seriyordu. Ege'nin engin sularında, ufuk çizgisinde beliren donanma, tarihin akışını değiştirecek büyük bir çatışmanın habercisiydi. Osmanlı donanmasının baş gemisi, zarif işlemeleri ve gururla dalgalanan bayrağıyla denizin ortasında yükseliyordu. Her bir mürettebat üyesi, yaklaşan savaşın heyecanı ve kararlılığıyla, fedakarlık ve cesaretle donanmıştı. Efsanevi komutan Hayreddin Barbarossa, baş gemisinin güvertesinde dimdik duruyor. Sert ve kararlı sesiyle askerlerine emirler veriyordu. Onun önderliğinde, Osmanlı donanması tüm stratejik bilgeliğini ve savaş sanatını sergilemeye hazırdı. Donanmanın tüm gemileri, disiplinli bir şekilde dizilmiş, birbirleriyle uyum içinde ilerliyordu. Her gemi, bin beş yüz otuz sekiz yılının verdiği tecrübe ve inançla, düşmana meydan okumaya hazır bir orduyu andırıyordu. Karşı tarafta, Haçlı İttifakı'na ait büyük yelkenliler, Preveze'ye doğru ilerliyordu. Düşman gemileri, gururla donatılmış ama Osmanlıların modern deniz taktiklerine karşı zayıf kalacaklarını fark etmiyordu. İlk top atışları verildiğinde, Osmanlı gemilerinden çıkan devasa patlamalar, gökyüzünü ve denizi alevlendirdi. Mermiler ve duman, sanki tarihin akışını değiştirecek bir dansa başlamıştı. Her patlama, düşmanın moralini sarsacak güce sahipti. Savaşın tam ortasında, deniz üzerinde çarpışan gemiler arasında kaos hakim oldu. Osmanlı ve Haçlı gemileri birbirine yaklaşırken, top atışlarının gürültüsü ve askerlerin çığlıkları tüm denizi sardı. Bu an, deniz savaşının ne kadar acımasız ve heyecan verici olduğunu gösteriyordu. Hayreddin Barbarossa, ustalıkla kullandığı el hareketleriyle donanmasını yönlendiriyor, stratejik bir manevrayla düşman gemilerini çevrelemeye başladı. Onun liderliğinde Osmanlı donanması, düşmana karşı planlı ve kesin bir saldırı düzenleyerek üstünlüğünü ilan ediyordu. Osmanlı ateş gücü ve zekice planlanmış taktikleri karşısında düşman filosu düzenini bozdu. Zarar gören gemiler artık toplu hareket edemiyor, kaos ve panik içinde savruluyordu. Bu an, savaşın Osmanlı lehine dönmeye başladığının açık göstergesiydi. Bir Osmanlı gemisi, düşman saflarını yararak ilerledi ve etrafında coşku dolu bir kutlama havası esti. Mürettebat, her bir zafer anını sevinçle karşılıyor. Düşman gemisinin alçalmasını büyük bir kahramanlık öyküsü gibi yaşıyordu. Düşman gemileri, aldığı ağır hasar ve Osmanlı donanmasının baskısı altında geri çekilmeye başladı. Suyun sıçraması ve yükselen duman, savaşın şiddetini ve Osmanlı'nın üstünlüğünü gözler önüne seriyordu. Bu geri çekilme, zaferin yaklaşmakta olduğunun sinyallerini veriyordu.
Savaşın son anlarında Osmanlı denizcileri büyük bir sevinçle zaferlerini kutladı. Kılıçlarını havaya kaldıran askerler, üstün mücadeleleri sayesinde denizin kontrolünü tekrar ele geçirmişti. Bu zafer, Osmanlı donanmasının ne kadar kudretli ve etkili olduğunu bir kez daha kanıtladı. Gün batımında, deniz sakinleşirken Osmanlı filosu gururla zafer bayrağını dalgalandırıyordu. Ege'nin dingin sularında yaşanan bu destansı savaşın ardından barış ve huzur hüküm sürmeye başlamıştı. Bu son an, tarihe altın harflerle kazınacak bir zaferin simgesiydi.